Merhaba arkadaşlar. Bugün inekleri ben kovmaya gittim ama siz görün. Bugün de oradayız ve yeni doğan buzağlarımız var.
Evet, bakalım.
Bak buradalar.
Nerede oğlum? Göster bakalım. Oo, bunun ismi ne Deniz?
Kestane.
Maşallah kestane. Ah, orada da buzağlar var. Tosunlar var, düveler var. Bu, bunun ismi ne? Elini uzat bakalım.
Sarı kız.
Sarı kız. Diğerinin ismi ne?
Fıstık.
Oo, şunlara da bakalım.
Göstereyim mi?
Hı, geç. Yanına git bakalım. Sen şuraya şuraya. Arasına gir, arasına. Hayır şuraya oğlum, şuraya. Oğlum şu tarafa.
Korkuyorum.
Hayır, arkasına durma. Arkasında olmaz. Deniz.
Gö-
Şuraya geç bak. Suluğunun yanına geç. Ha.
Düşerse.
Geç geç, korkma. Bunlar geçen sene küçük olanlar mı?
Ay, hayır.
<laughs>
Bir kere biz geçen seneki bu e, Cuma değil, bu Ceylan.
Hmm.
Bu bir şu Nisan, hani bir kere gelmiştik ya, video çekmiştik ya. O, o zaman küçücüktü.
Hmm, o.
Bu da küçücüktü. Dur lan. Seveceğim seni.
Kucakla kucakla.
Korkuyor. Evet, yemlerini de bitirmişler.
Evet. Suluklarını göster.
Bu lev şuluklarımız. Bir de arkasında <laughs> kamerayı merak ediyorlar da. Sen ne yapıyorsun ya? Değişik değişik hareket. Hadi lan. Eşeni ya.
Kötü örnek olsun.
Ne dedi?
Oh.
Sen böyle değişik değişik hareketler yap.
Gel bakalım şöyle. Geç.
Burada da, da şelalemiz var.
Burada buzağı yok Deniz.
Yok.
Onlar nerede? Arkada mı? Hepsi burada mı?
Arkada yok.
Arkada yok mu?
Aha, bir tek bunlar var.
Oo, azalmış o zaman bunlar.
Hı hı.
Yok. Hepsi burada var.
Ha, Deniz arkada yok mu? Bak deden süt sağıyor değil mi?
Hı hı.
Süt sadık, temizlik yapıyoruz.
Ha, temizlik yapıyor. Bak süt makinesini deden böyle temizliyor. Önce temizlik değil mi?
Hı hı. Burada da ineklerimiz var. Arka tarafta da otlarımız var.
Hı Hı? Kameraya poz ver. Bay bay yap.
Oyalayacak şimdi.
Gelelim öbür tarafa.
Yeniden buzağlarımız.
Geç.
Ben yeni. Sen bana değişik değişik hareketler yap.
Or şurada bekle lan sen. Bekle.
Peki
Tut demiri tut. Şunu, şunu da, şunu, şunu.
Çok korktum. Sen, senin, sen de bir...
Bana bak. Oo, şunların güzelliğine bak ya.
Aa, kaka yaptı.
Koruya gitti mi Deniz bugün?
Hı hı.
Daha önceden koruyunun videosunu koymuştuk zaten değil mi?
Hı hı. Artık bunlar da gidiyor.
Öyle mi? Alıştılar o zaman değil mi?
Hı hı.
Hayır, arkasına yanaşma.
Sevdim sevdim.
Arkasına yanaşılmaz.
Bunlar da ineklerimiz. Tabii.
Uzat bakalım elini. Uzat.
Hı hı. Ne güzel bakıyor ya. Burada da var şelale. Hı, sevdim gerçekten şelaleyi.
Sev bakalım tekrar.
Bak böyle yap. Yemi bitmiş yani.
Hı hı, doymuşlar. Hadi bakalım hepsine iyi akşamlar de.
İyi akşamlar.
O tarafa da geç. Buzdolabının yanına da git hadi. Git. Git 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 git.
İyi akşamlar.
Gençler iyi akşamlar de.
Gençler iyi akşamlar.
Hadi güzel gevşek.
Hırsız fıstık iyi akşamlar.
Bunları da söyle. Bunların isimleri neydi?
Şelale.
Evet.
Şu tarafa gidelim baba.
Tamam git.
Gösteriyor.
Geç göster.
Dadar.
Tamam diğeri.
Küllü.
Küllü. Tamam. Şunun ismini söyle tekrar.
Sırkı.
Tamam diğeri. Bu.
Kestane.
Öbürkülerini biliyor musun?
Biliyorum.
Söyle bakalım sırayla.
Ama bir öncekini biliyorum. Diğerlerini bir ak e, isimlerini karıştırıyorum.
Ne öndeki?
Ceylan.
Evet. Geç.
Diğerlerinin birisi ak kız, birisi de ay kız.
Tamam. Hepsini biliyorsun yani.
Bir tane.
Tamam. Hadi bakalım gidelim.
Bay bay.
Söyle, arkadaşlarına iyi akşamlar de.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Görüşürüz.